Evet sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık altıncı ünitenin kapanışını yapacağız. Çok e, kısa bir ders olacak. Çevre sorunları ve sürdürülebilir kalkınmadan bahsedeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Çevre sorunları denildiğinde aklımıza aslında kirlilik gelmektedir sevgili arkadaşlar. Bu kirlilik de e, soluduğumuz havanın kirliliği, yani atmosferin kirliliği veya yaşadığımız e, kara parçasının toprak kirliliği ve su kirliliği olarak farklı bölümlerde değerlendirilebilir. Bunların hepsinin farklı farklı sebepleri tabii ki de vardır. Ama temel problem nedir diye sorarsanız tabii ki de fosil yakıtlardır. Biliyorsunuz yaşamak için enerjiye ihtiyaç duyuyoruz ve bu enerjiyi maalesef şu ana kadar e, çoğunlukla fosil yakıtlardan karşıladık. Yenilenebilir enerji kaynakları maalesef hayatımızda halen daha e, başrolü almış durumda değil. Peki biz ne yapıyoruz? Fosil yakıtlar olan petrol, doğalgaz ve bunların türevleri olan ürünleri enerji elde etmek için kullanıyoruz. Ayrıca volkanik patlamalar gibi faaliyetler sonucunda da yine çevremize zararlı atık dediğimiz ürünler, e, maddeler yayılmaktadır. İşte bu da bizim temel kirlilik sebeplerimizdir. Peki bu kirlilik e, nasıl karşımıza çıkar? Öncelikli olarak fosil yakıtların yanmasıyla ortaya çıkan e, zararlı gazlar havadaki su buharıyla birleştiği zaman asit yağmurlarına dönüşür. Değil mi? Bunu asit yağmurları konusunda da aslında anlatmıştık. Bu daha sonra toprağa ve e, su kaynaklarına çok ciddi zararlar verir. Ayrıca tek zararı bu değildir aslında fosil yakıtların. Bir diğer önemli zarar da şudur. Atmosferde biriken bu gazlar ısıyı tutucu bir etki yaparlar maalesef. Yani dünyamız güneşten gelen enerjiyle ısınıyor fakat akşam olduğu zaman tekrardan bir miktar soğuyor değil mi? Bu şekilde dünyamızın sıcaklık dengesi sağlanıyor. E fakat bu gazlar ısıyı daha fazla tuttuğu için dünyamızın giderekten ısısının artmasına sebep oluyor. İşte bu da sera etkisi olarak karşımıza çıkıyor. Peki nedir bu sera etkisi? Sera etkisi biliyorsunuz seralar değil mi böyle e, saydam naylonlarla veya işte camlarla kapatılan ısının içerisinde tutulması istenilen, bu şekilde de bitkilerin daha hızlı büyümesi amaçlanan ortamlardır. İşte sera etkisi dediğimiz etki tıp, e, tam olarak budur. Yani atmosferde bulunan gazlar ısıyı tutuyorlar ve dünyamız olması gerekenden fazla ısınıyor. Hocam bunun neresi kötü? Yani ne güzel ısınıyoruz. Hayır sevgili arkadaşlar. Bu ısınmanın çok çok ciddi sonuçları var. Birinci sonucu nedir? Küresel iklim değişikliği değil mi? Şu an artık yakından hissetmeye başladık. Kış aylarında yazdan kalma günler yaşıyoruz. Bu belki bizim hoşumuza gidiyor ama biyoçeşitlilik için, dünyamızın devamı için hiç de güzel şeyler maalesef yaratmıyor.
Daha sonra buzulların erimesi. E hocam buzullardan bize ne? Ta kutuplarda erise ne olur? Öyle değil sevgili gençler. O buzulların erimesi dünyadaki tatlı tuzlu su dengesinde değişimlere, dünya sıcaklığındaki değişimlere ve bizim belki hiç görmediğimiz birçok canlı türünün yok olmasına, bu yok olmalar zincirin devamında diğer canlı türlerinin yok olmasına. Ayrıca arkadaşlar atmosferimizin üst tabakalarından birinin ismi ozon tabakasıdır. Ozon, evet ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınların e, tekrardan atmosfere, atmosferden içeri girmeyip uzaya yansımasını sağlıyor. Yani bizi kalkan gibi aslında koruyor. Fakat işte atmosferde biriken bu fosil yakıtlardan dolayı biriken zararlı gazlar ozon tabakasında maalesef zarara, ozon tabakasının incelmesine ve o kalkanın eskisi kadar kuvvetli olmamasına sebebiyet veriyorlar. Bu da bizim için çok ciddi tehlike. Hocam nasıl bir tehlike? Bakın arkadaşlar, güneşten gelen ışınlar tamamen dünyamıza eğer ulaşsaydı dünya üzerinde hiçbir canlı yaşayamazdı. Kanser, direkt hücrelerimiz kanser olurdu, öyle söyleyeyim. Çünkü oradan gelen ultraviyole ışınları var. Onların tutulması gerekiyor. Zararlı ışınlar var. Yani güneş yüzde yüz masum değil. İşte bunun için ozon tabakamız var ama maalesef çevre sorunları ozon tabakasına da ciddi zararlar vermektedir. Atmosferde biriken başlangıç başta karbondioksit gazı olmak üzere sera etkisine sebep olan bu gazlar zaman içerisinde dünyamızın yarım derece, bir derece daha fazla ısınmasına sebep oluyorlar ve bunun sonucunda da sera etkisi ve küresel ısınma maalesef bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Peki ısınırsak ne olur? Sevgili gençler ve arkadaşlar, küresel ısınmanın etkisiyle buzullar erir, su kaynakları tükenir ve çölleşmeler başlar. Bakın ülkemizde iki bin yirmi bir yılı itibariyle geçtiğimiz yıllarda yüzde elli, altmış, yetmiş, seksen seviyesinde olan baraj doluluk oranlarının yüzde on beş yirmilere düştüğünü görüyoruz. Bir yılda yağan yağmur bir günde yağıyor. Hocam iyi ya işte yağıyor. Öyle değil sevgili gençler. Bu yağmurun bir yılda yağan yağmurun bir günde yağması iyi bir şey değil. Tutamıyorsunuz. Sel olup denizlere akıp gidiyor bu. Onun için yani iklim değişikliklerinin gerçekten çok büyük maalesef sonuçları yakın gelecekte bizi bekliyor. Evet, çevre sorunlarının kardeşi olan konumuz ise sürdürülebilir kalkınma. Aslında sürdürülebilir kalkınma ile çevre sorunları çok çok ilgili. Eğer biz çevre sorunlarımızı çözersek otomatikman sürdürülebilir bir kalkınmaya da sahip oluruz. Adından da anlaşılacağı üzere sürdürülebilir. Yani bunu gelecek nesillere bizim aktarabiliyor olmamız lazım ve kalkın, kalkınıyor olmamız lazım. Kalkınmak demek kısaca E, yaşam kalitemizin artmasıdır sevgili arkadaşlar. Yaşam standartlarımızın artmasıdır. Mesela eskiden değil mi köy mahallelerinde bir tane çeşmeden su gider herkes alır gelirmiş. Ama şimdi herkesin musluğundan sıcağı da akıyor, soğuğu da akıyor. Bu bir kalkınmadır. Veya ne bileyim e, eskiden bir odayı ısıtıyorduk. Şimdi bütün odalarımızı çok rahatlıkla ısıtabiliyoruz. Veya ne bileyim internete erişim imkanımız çok kısıtlıyken şimdi biraz daha iyi. Bu gibi yani hayat kalitemizin artıran her türlü unsur aslında bizim bir kalkınmamızdır. Peki bu kalkınma e, nasıl olmalı? Sürdürülebilir olmalı. Yani biz kalkındık, e, dünyanın bütün kaynaklarını kullandık, kendi refahımızı maksimum seviyeye çıkardık. E, çocuklarımız ne yaparsa yapsın. İşte bu sürdürülebilir kalkınma olmaz. Öyle bir kalkınma yapmalıyız ki bunu çocuklarımıza, onlar kendi çocuklarına, yani sonraki nesillere aktarabilelim. Eğer böyle bir kalkınma yapabiliyorsak bu olaya sürdürülebilir kalkınma denir. E peki bunu nasıl sağlarız sevgili arkadaşlar? E tabii bunu dünyanın kaynaklarını hunharca tüketerek sağlayamayız. Kaynaklara saygılı olmamız lazım. Temelde israf dediğimiz olay maalesef şu an dünyanın en büyük problemi. İsrafı önlememiz lazım. Ve en temel noktalardan bir tanesi de enerji olarak e, yenilenebilir enerji kaynaklarına bir an önce dönüş yapmamız lazım. Sürdürülebilir kalkınmanın sevgili arkadaşlar bakın burada on yedi tane hedefinden bahsedilmiş. E, tabii ki bu hedeflerin hepsini gerçekleştirmek biraz güç ama e, hayat hayalimizdeki sürdürülebilir kalkınma böyle olmalıydı. Neymiş bu? Yoksulluğa son, açlığa son, e, sağlıklı bireyler, nitelikli eğitim, toplumsal e, cinsiyet eşitliği, temiz hijyen ve halk sağlığı, erişilebilir ve temiz enerji, insanlara yakışır iş ve ekonomik büyüme, e, sanayi ve altyapının gelişmesi, eşitsizliklerin azaltılması, sürdürülebilir şehir yaşam alanlarının oluşturulması, e, sorumlu tüketim ve üretim değil mi? İsraf burada önemli. İklim eylemi, yani iklim üzerinde bizim kalkınmamızın olumsuz bir etkisi olmamalı. E, sudaki yaşam, karadaki yaşam, havadaki yaşam bunlar e, bozulmamalı. Buradaki ekosistemlere, buradaki çeşitliliklere zarar verilmemeli. Barış ve adalet, yani biz kalkınırken birbirimizle savaşarak değil, barış içerisinde kalkınmayı sağlamamız gerekiyor ki bu sürdürülebilir olsun. Yani biz bir ülkenin kaynaklarını sömürüp kendi ülkemizin refah seviyesini, kalkınmasını artırdığımız zaman bu da sürdürülebilir bir kalkınma olmayacaktır. E zaman sonra o ülkenin kaynakları bittiği zaman sen ne yapacaksın? Maalesef dünyada bu sömürge dediğimiz olaylar fazlasıyla geçtiğimiz çağlarda ve halen daha belki de devam etmektedir. Ve son olarak hedefler için ortaklıklar, yani artık e, Sürdürülebilir kalkınma için dünya ülkelerinin tek bir ülke gibi davranması gerekiyor. Yani bazen şunu görüyoruz. İşte yabancı bir ülkenin, özellikle böyle sevmediğimiz bir ülke ise ormanları falan yandığı zaman içimizde oh çekenler var. İyi oldu diyenler var. Beter olun diyenler var. Çok ayıp. Gerçekten bunlar çok ayıp. Çünkü oradaki ağaç ben A ülkesinin ağacıyım, A ülkesinin oksijen üreteceğim demiyor. Dünya için oksijen üretiyor. Veya bizim ağacımız sadece bizim için oksijen üretmiyor. Bizim belki düşman olduğumuz ülkeler için bile değil mi oksijen üretiyor. Bunun için bunların bir dünya mirası olduğunu düşünüp buna göre e, davranmamız hepimiz için çok daha faydalı olacaktır. Sürdürülebilir kalkınmanın tabii birçok boyutu vardır söylediğimiz gibi. Ekonomi bunlardan bir tanesidir. Toplum bir diğeridir ve bir diğeri de çevredir. Eğer biz ekonomi, çevre ve toplumu ortak bir noktada buluşturabilirsek e, bu durumda sürdürülebilir kalkınma olur. Yani toplumun refahı artıyor, ekonomi artıyor fakat çevreye bakmıyoruz, çevrenin canı cehenneme dediğimiz zaman bu sürdürülebilir kalkınma olmaz. Veya toplum ve çevreye duyarlıyız <laughs> ama kalkınamıyoruz değil mi? Yani toplum çevreye çok duyarlı e, ama ekonomi yok, kalkınma yok. Bu da istenilen bir durum değildir. Yani biz, yani bir söz var ya, ne şiş yansın ne kebap. Aynen böyle davranmalıyız. Hiç e, bir kesimin, bir bölümün, bir toplumun veya bir paydaşın e, zararı söz konusu olmadan ortak bir kar e, amacı güderek çalışırsak sürdürülebilir kalkınmayı gerçekleştirmiş oluruz. Evet, burada da güzel bir resmimiz var. Sürdürülebilir kalkınmada dediğimiz gibi en önemli şey enerji kaynaklarının tasarruflu kullanılması ve temiz enerji kaynakları. Yani rüzgarıdır, güneş enerjisidir. Artık ee, ne derler ona? Dalgadan bile adam enerji üretiyor ya. Yani vuran dalga pervaneyi çeviriyor, oradan elektrik üretiyor. Bu gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullandığımız zaman fosil yakıtları zaten istesek de belki bundan elli yüz yıl sonra kullanamayacağız sevgili arkadaşlar. Bitiyor çünkü. Milyonlarca, milyarlarca yılda oluşmuş kaynakları insanoğlu son yüz yılda neredeyse bitirmek üzere yani. Bir yüz yıl daha görür müyüz? Bence göremeyiz. Bence değil, bilimsel olarak göremeyiz yani. Yapılan araştırmalar bu kaynakların tükendiğini bize gösteriyor. Tabii ki de sürdürülebilir kalkınma denildiği zaman e, akla gelen bir diğer önemli nokta da geri dönüşümdür sevgili arkadaşlar. Eğer biz geri dönüşüm kullanmaz, sürekli ham maddelerimizi kullanırsak e, bitecektir. Ama ne yaparsak? Bir, tasarruf. İki, geri dönüşümü eğer e, hayatımızın her alanına getirebilirsek e, sürdürülebilir kalkınmamız o kadar kolay olacaktır. Ayrıca çevre kirliliğini de ne yapmış oluruz bu geri dönüşüm sayesinde? Engellemiş oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere olay çok çok basit. Çok basit bir ünite.
Ama güncel bir ünite. Yani ünite basit ama aslında çok önemli. Hayat için önemli. Biz yani sıvıların kaldırma kuvvetini bilmesek veya hayatımızda uygulamasak, tabii uygulamamız gerekiyor. O bilim insanlarının görevi ama e, icatlar yaparken. Ama genel toplum olarak, yani dünyanın sekiz milyar vatandaşı olarak belki bizim sıvıların kaldırma kuvvetinden daha çok buna ihtiyacımız var. Çevreye ihtiyaç, duyarlı olmaya ihtiyacımız var. Sürdürülebilir kalkınmayı düşünen bireyler olmaya ve bu bakımdan çalışan insanlar olmaya ihtiyacımız var. O bakımdan çok çok önemli bir bölüm, çok çok önemli bir ünite. Bu konuyla ilgili de artık bu konu itibariyle ünitemizi de bitirmiş oluyoruz. altıncı ünite de bitti, kaldı bir tane ünitemiz. E, bol bol soru çözerek inşallah bu üniteyle ilgili eksik noktalarınızı da tamamlarsınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar.